Halk arasında doğuştan çarpık ayak olarak da bilinen pes equinovarus, ayakların içe doğru dönük olduğu yaygın görülen bir ayak şekil bozukluğudur. Anne karnında ve doğumda mevcuttur. Genellikle erkek çocuklarda iki kat daha sıklıkta görülür. Etkilenme oranı yarı hastalarda, yani yüzde elli oranında bilateraldir. Her iki ayakta da görülür. Bin canlı doğumda bir görüldüğü düşünülmektedir. Ancak eğer bir çocuğunuzda çarpık ayak varsa diğer çocuğunuzda çarpık ayak olma ihtimali yüzde üçe kadar çıkmaktadır. Ya da çocuğunuzda çarpık ayak varken kendi çocuğunda ileride çarpık ayak olma ihtimali yüzde yirmi yüzde otuzlara kadar çıkabilmektedir. Etiyolojisi, yani çarpık ayağa neden olan faktörler henüz tam olarak bilinmemekle beraber çevresel ve genetik faktörlerin beraber rol aldığı düşünülmektedir. Çarpık ayağı iki şekilde görmekteyiz. Başka hiçbir deformitenin eşlik etmediği izole dediğimiz tek başına çarpık ayak olan çocuklarda genellikle deformite daha esnek, tedavi daha kolaydır. Bir de bazı sendromlar ya da bozukluklarla beraber görülen izole olmayan, idiopatik olmayan tip dediğimiz çarpık ayak görmekteyiz. Yeni doğan bebeğinizin ayağına baktığınızda ayağı içe doğru dönük olduğunu, karşı tarafa, karşı bacağa baktığını görebilirsiniz. Ya da her iki ayakta varsa ayaklar birbirlerine doğru bakmaktadır. Ayrıca ayağın şekli bir fasulye, böbrek şeklinde gözükür. Ayağın tabanından baktığınızda derin bir yarık görürsünüz. Ayak daha küçük, baldır daha ince ve esnekliğini kaybetmiş, hareketi daha az olan bir ayaktır genellikle. Bu durum kendiliğinden düzelen bir durum değildir. Tedavi edilmesi gerekir. Yeni doğan bebekler ağrılı olmadığı için çarpık ayakları onlarda bir farklılığa yol açmaz. Genellikle birkaç ay bunu fark etmeyebilirler bile. Ancak çocuk ayağa kalkmaya başladığında, yürümeye başladığında basma şekli bozuk olacağı için düzgün bir yürüme ya da düzgün ayakkabı giyme söz konusu olmaz. Bu nedenle çocuklar yürüme çağına gelmeden önce çarpık ayağın tedavisi yapılmalı. Günümüzde en çok kabul görmüş uygulama ilk basamak tedavisi Ponseti yöntemi dediğimiz seri alçılama yöntemidir. Bu tedavide hekiminiz haftalık olarak her hafta çocuğun ayağına uygun şekli vererek uzun bacak alçılama yapmaktadır. Bazı durumlarda Ponseti yöntemi başarılı olsa bile ilerleyen dönemlerde e, nüksler görebilmekteyiz, deformite geri gelebilir. Ya da Ponseti tedavisi ayak çok sert, rigid bir deformite olduğunda işe yaramayabilir. Bu tarz durumlarda doktorunuz size bir takım operasyonlar önerebilir. En sık yapılan operasyonlar genellikle tendonların boylarını uzatmak ya da yapıştıkları yerleri değiştirip yeniden yön vermektir. Bunlara tendon transferi adını veriyoruz. Genellikle daha büyük çocuklarda küçük kemik prosedürleri kemiğe yeniden şekil vermek için gerekebilmektedir.
Bu gibi durumlarda da yine sonrasında alçı ve ilerleyen dönemde uzun bir süre ortez kullanmak gerekebilir. Çarpık ayak tedavi edilmezse kendiliğinden düzelebilen bir durum değildir. Bu nedenle tedavi edilmeyen olgularda görülen en büyük sorun yürüme bozukluğudur. İnsan yürürken ayak tabanında belli noktaların yere temas etmesiyle basarak yürür. Çarpık ayaktaysa bu temas noktaları değişir ve genellikle bu çocuklar ayakların yan tarafına ya da sırtına basarak yürürler. Bu gibi durumlarda bası yaraları, nasır oluşumları, bunlara bağlı ağrı ve enfeksiyonlar meydana gelebilmektedir. Diğer bir sorunsa ayaktaki şekil bozukluğunun düzgün ayakkabı giymeye izin vermemesidir. Ayrıca özellikle ergenlik çağındaki çocuklarda ayaklardaki şekil bozukluğu vücut algısını bozup bir takım endişelere neden olduğu için psikolojik sorunlara yol açabilir.